Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Bedir Gazvesi ve Enfal Suresi Tefsiri. Bedir'e Varış. Resûl-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'e varıldıkta harp sahasını gezdi. Mübarek eliyle işaret edip elini yer üstüne koyarak burası fülanın makteli, şurası fülanın makteli diye mübarek eliyle gösterdi. Hakikaten haber verdiği kimselerden hiçbirinin ölüm yeri gösterilen noktayı şaşmadı. Müşriklerden herhangisi için nereyi maktel gösterdiyse o müşrik orada düşüp can verdi. Ehl-i İslam Bedir'e yakın kumluk bir mahalde ordu kurdu ki yürürken insanların, hayvanların ayakları kayardı. Arızalı bir mıntıka olup kumlukta güçlükle gezilebiliyordu. Evvelce Kureyş ordusu gelip Bedir suyunu zapt eylemiş olmasıyla ehl-i İslam susuzluktan zahmet çekip şeytan dahi bazılarının kalbine susuzluktan kırılmak vehmini ilka ederek vesvese verdi. Susuzluktan abdest almak, gusül etmek mümkün olmuyordu. Bununla beraber harpte tahakkuk etmiş idi. Bu zorluklar içinde bulunan Müslümanlar Cenab-ı Hakk'a iltica ile "Ya Rab, düşmanın Kureyş'e karşı bizi mansur ve muzaffer kıl. Ey medet ve inayet dileyenlere yardım eden Tanrımız, bize imdat eyle" diye duaya başlamışlardı. Fahri Razi ve müfessirinin beyanlarına nazaran vaka şöyle zuhur etmiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri akşam vakti Bedir'e varıp ayakları yer tutmayacak derecede kumluk ve kasvet engiz bir mahalle kondular. Düşmandan son derece havf ve telaşları olduğundan gece uyanık bulunmak istedikleri halde Allah Teala Azze ve Celle Hazretleri onlara gayet tatlı ve hafif bir uyku ihsan buyurmasıyla cümlesi birden uyudular ve rahat ettiler. Uyku vücutlarının her tarafını ihata eylediğinden ihtiyarsız cümlesi yere serildiler. Ve uyandılar ki birçoğu ihtilam olmuş. Şeytan da insan suretinde temessül ederek vesvese verir ki, kendi itikadınızca havası ümmettensiniz ve taharetsiz bir işe de başlamazsınız. Şimdi ise cünüp ve abdestsizsiniz. Halbuki su yok.
Binaenaleyh taharetsiz namaz kılacak ve eftal ibadet addedeceksiniz, cihada başlayacaksınız. Bu hal ile mağlup olup birçoğunuz helak olacaksınız ve birçoğunuz da düşman elinde esir olacaksınız. Zira düşmanınızın adedi çok olduğu gibi mühimmatı harbiyeleri de mükemmel ve karınları da tok. Siz ise bunun aksinesiniz demekle ehli imanın zihnini teşviş ederdi. Halbuki ayeti celilede buyurulduğu veçile işte o zaman Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri rahmetini ihsan ile inzal buyurdu. Enfal suresi on birinci ayeti celilede zikrolunan nimetler. bir. Uyku ile vücutlarındaki yorgunluk ve korkunun zail olması. iki. Rahmetin suya olan ihtiyaçlarını tamamen def etmesi. üç. Şeytanın vesvesesinin rahmetle zail olması. dört. Hümum ve gümum ve korkunun zail olarak müminlerin kalplerinin birbirine merbut olması. beş. Rahmet yağmasıyla kumların yatışıp ehli imanın ayakları sabit olup bilakis müşriklerin tarafı toprak olup rahmetle çamur olduğundan bataklık içinde kalmalarıdır. Ashab-ı kiram abdest aldılar, guslettiler ve su cihetinden ihtiyaçlarını yağmur suyu ile def ettiler. Çünkü rahmet suyu derelerden aktı. Bütün havali su ile doldu. O kumlar da yatışarak ashab-ı kiramın ayağı yer tuttu. Yağmur yağmasıyla hava tebeddül etti. Gam yerini surur, keder yerine ferah, korku yerine şecaat, kasavet yerine metanet, rehavet yerine salabet, nefret yerine ülfet geldi. Binaenaleyh adaya hücum ile zafer kazandılar. Kureyş taifesinin ehli İslam'a nispette kuvvetleri kat kat ziyadeyken onlar telaş ve endişe üzere olup ehli İslam ise emniyet üzere bulunuyordu. Hubab İbni Munzir radıyallahu anh Hazretleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine yaklaşarak harp için intihap olunan yerin vahyi ilahi ile mi tayin olduğunu yoksa sevkul ceyş mülahazatının nazarı dikkate alınıp alınmadığını sormuştu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de hayır, buna dair vahyi ilahi telakki etmedim buyurdu.
Hubab da su kuyularından birini işgal ederek diğer kuyuların tahribini söylemiş, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu noktayı nazarı kabul buyurmuştu. Hubab, İbn Münzir radıyallahu anh'ın rey ve tedbiri üzere orduyu saadetin mevki değiştirildi. Şöyle ki, Bedir karyesinin en nihayetindeki kuyusu önünde ordu kuruldu ve yanında ehli İslam için büyük bir havuz yapıldı ve su ile dolduruldu ve diğer kuyuların üzerine çerçöp atıldı. Sa'd İbni Muaz radıyallahu anh hazretleri tarafından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri için harp edilecek sahaya yakın düz bir yerde gölgelenmek üzere hurma dallarından bir hayme, bir gölgelik yapıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri yâri garı Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri ile birlikte o haymede oturdular. Sa'd İbni Muaz radıyallahu anh de kılıncını takınıp ensardan bir müfreze ile yalın kılınç nöbet beklediler. Buhari'de Efendimizin küçük bir çadır içinde dua ve niyaz buyurduğu rivayet olunuyor. Bu çadır niyaz ve ibadete mahsus olsa gerektir. Allahu alem.